Allah rızası için ben size ne yaptım? Ben burada kültürümü paylaşmaya çalışıyorum. Bu video çekmek istemezdim ama artık yani arkadaşlar, ben size ne yaptığımı söyleyin. Allah rızası için söyleyin. Yani kime bir zarar verdim? Niye böyle bana karşı, benim gibi karşı? Afrikalılar, ben size ne yaptık? Ne yaptık? Ne zararımız var size? Niye böyle mesajlar atıyorsunuz bana? Yani eleştirebilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Madem hayatıma böyle paylaşmaya karar verdiysem eleştirmeye açayım. Ama kötü olmak zorunda değilsiniz. Kötü olmak zorunda değilsiniz. Allah rızası için ben size ne yaptım? Ben burada kültürümü paylaşmaya çalışıyorum. Niye böyle davranıyorsunuz benimle? Allah rızası için söyleyin, ben size ne yaptım? Ne? Yani nereye kadar görmezden geleceğim? Ben burada bir işi büyütmeye çalışıyorum. Yani sevmiyorsanız ya da kaldıramıyorsanız takip etmeyin. Bu kadar. Ama gelip bana kötü mesaj yazıyorsunuz. Hatta tehdit edenler oluyor. Yani Allah rızası için yanlış bir şey yaptıysam söyleyin. Söyleyin, özür dileyeceğim. Gerçekten özür dileyeceğim. Görmezden gelmek istiyorum ama bazen olamıyorum işte. Ben de insanım. Ben de duygularım var.